G T A San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. G T A San Andreas'te en son, e, en son buraya bir bisiklet koymuşuz ve oradaki bisikleti orada bırakacağız. G T A San Andreas gerçekten güzel bir oyun ve ona devam ediyoruz. Ve işte bugün G T A San Andreas'in yok üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Burada en son böyle bir kayıtımız var ve G T A San Andreas üçüncü bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Her neyse, G T A San Andreas'e buradan devam ediyorduk. Hayır. Sweet'in evinin önündeki kırmızı yerden G T A San Andreas'e devam edecektik yanlış hatırlamıyor isem. Evet, buradan G T A San Andreas'in üçüncü bölümünün başlangıcının atılışını yapıyoruz. Evet. Sizler G T A San Andreas hakkında neler düşünüyorsunuz, neler düşlüyorsunuz? Bunlar hakkında bilgi verebilir ve bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Elbette. Bu tarz şeyler gerçekten yapılabilen şeyler. G T A San Andreas'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas üçüncü bölüm oynuyoruz. Ve işte burada bir boyama bölümü var. Arabaya bineceğiz ve boyama bölümüne arabayla gideceğiz. Evet, aceleye hiç gerek yok. Ve bugün gördüğünüz gibi bir kadını ezmekten son anda kurtulduk. Evet, işte burada boyamamız gereken birkaç boya yeri. Şimdi gideceğiz ve bütün boyaları boyayacağız. Elbette bunları yapacağız. Çünkü neden olmasın? Çünkü biz G T A San Andreas, G T A San Andreas üçüncü bölüm oynuyoruz ve bunları yapacağız. İşte bir adet boya yeri de burada ve burayı boyayacağız. İşte bu. İşte bu iş böyle yapılır. Gerçekten mükemmel işler yapıyoruz ve G T A San Andreas oynamayı gerçekten çok seviyorum. G T A San Andreas. G T A San Andreas gerçekten mükemmel bir oyun ve bunu oynuyorum çünkü oynamayı seviyorum. Ve Sweet'in arabasına binerek yeni gitmemiz gereken boya yerine gidiyoruz. Ve garip garip şekillerde aracı sürüyorum çünkü neden olmasın. G T A San Andreas'ın daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte gördüğünüz gibi G T A San Andreas. G T A San Andreas gerçekten garip ve güzel bir oyun. Çok eski bir oyun ama G T A San Andreas efsane bir oyundur.
İşte buradan gidiyoruz ve buradan dönüyoruz ve daha sonra sola dönüyoruz ve burada kırmızı bir imge görüyoruz ve işte gördüğünüz gibi burada da bir adet boya yeri var. Ve bu boya yerini gerçekten güzel bir şekilde boyamayı başardık. İşte bunu gerçekten yapıyoruz. İşte çünkü biz bunu gerçekten yapıyoruz. G T A San Andreas'in üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma hoş geldiniz ve hoş buldunuz. Evet, burada üç beş adet insan bulunuyor. Ve bu insanları dövmeden önce burayı boyayıp hemen buradan kaçmamız gerekiyor. Onları boya ile zehirledikten sonra bu telden yeniden atlayarak buradan kaçacağım. Çünkü G T A San Andreas gerçekten de böyle bir oyun. Ve gördüğünüz gibi peşimize bir adet polis takıldı. Çünkü durduk yere bu adamlar bize vurmaya çalıştığı için ve ben de onların suratına sprey sıktığım için bu adamlar bana saldırmaya çalıştı. Görüyorsunuz ne kadar aptalca şeyler yaşanıyor bu oyunda. Ama G T A San Andreas ne kadar da mükemmel bir oyun öyle. Evet. Buradan atlıyoruz ve G T A San Andreas'a üçüncü bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz ve burada bir adet daha boya yeri buluyoruz ve burayı da yeşil yapıyoruz ve Grove Street çetesinin yerlerini, bölgelerini epey bir çoğaltıyoruz. İşte G T A San Andreas'ın üçüncü bölümüne kaldığımız yerden bu şekilde devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi orada bir adet araba var. İşte o bir adet arabaya şimdi bineceğiz. Ve bu arabaya binip yeni bir boya yeri ya da evimize döneceğiz. Evet, gerçekten bu oyunda böyle garip şeyler yaşanabiliyor. Gördüğünüz gibi bir adam bu adam yok. Bir araba bu adamı ezdi. Gerçekten böyle şeyler yaşanabiliyor. Ama her neyse, G T A San Andreas'ın yani G T A San Andreas'in üçüncü bölümüne hep birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arabayı böyle garip garip sürtüyoruz. İşte mükemmel şeyler gerçekten de yaşanabiliyor. Bu oyunda gerçekten mükemmel şeyler yaşanabiliyor ve burada gerçekten garip garip driftler atabiliyoruz ve buraya bu kırmızı imgeye gireceğiz ve işte bu. Bu bölümü gerçekten bitirmeyi başardık. Evet, hepsi geri döner. Freddy aran nasıl biraz kısayım biliyorsun. Buralar gerçekten geçilmeyen garip bölgeler ve sizlerle birlikte G T A San Andreas'in üçüncü bölümünün başlangıcındaki ilk bölümü yani boyama bölümünü geçmeyi başardık. Ve iki yüz dolar yani iki yüz T L para kazanmayı başardık. İşte gördüğünüz gibi G T A San Andreas'in üçüncü bölümü kaldığı yerden hız kesmeden mükemmel bir şekilde devam ediyor.
İşte bu. Ve buraya yeni bir kayıt yapıyoruz. Ve işte orada muhtemelen Sweet yazıyor ve garip görev isimleri yazmaya da devam edecektir. Ve garip bir telefon alıyoruz ve bunu dinleyelim bakalım ne neler varmış. Carl o memur Hernandez ve bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Gerçekten garip şeyler yaşanabiliyor G T A San Andreas denen bu acayip dehşet derecede efsanevi acayip oyunda. Her neyse. Buradaki garip arabaya biniyoruz ve Ryder denen bu garip tuhaf insan ile birlikte yeni bir göreve, yeni bir maceraya ve aksiyona birlikte atılıyoruz. İşte G T A San Andreas'in üçüncü bölümüne bu şekilde devam ediyoruz. Sanırsam buradan gireceğiz ve buradan Big Smoke denen tombul bir herif alacağız. Ancak yanlış hatırlıyormuşum. Burada ne yapacağız acaba? Sizler burada ne yapacağımızı biliyor musunuz? Eğer sizler burada ne yapacağımızı biliyorsanız videoya beş adet like atmayı unutmayın. Ve evet, şu an satıcıyı halletmemiz gerekiyor. Satıcı hangi herif bilmiyorum. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Ancak haritada kıpkırmızı bir bölge gözüküyormuş zaten. Gerçekten de aptalca şeyler yapmayı nasıl da becerebiliyorum böyle. G T A San Andreas kaldığı yerden üçüncü bölümüyle devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi bu adam gerçekten garip şeyler yapıyor. Bu adam garip şeyler yapmayı gerçekten de biliyor. Şimdi bu adamı yumruğumla pataklayacağım ve onun sopasını elinden alıp o sopayla gerçekten çılgın şeyler yapacağım. Bu çılgın şeyleri aklınız, hayaliniz alsa dururdu. İşte G T A San Andreas hız kesmeden devam ediyor. Daha fazla G T A San Andreas üçüncü bölümleri istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İşte G T A San Andreas üçüncü bölümleri. Hepiniz birlikte bunu izleyeceksiniz ve izlemek zorundasınız. Şimdi buradan bu sopayı alıyorum ve eve gireceğiz herhalde. Yok. Eve girmeyeceğiz ve tam olarak buradaki kırmızı orada görmüş olduğunuz imgeye gireceğiz. İşte bunu yapacağız çünkü neden olmasın. G T A San Andreas üçüncü bölümünden kaldığı yerden devam ediyor. Çünkü neden olmasın. Bunu yapabiliyorken neden yapmayalım? Ve arkamızdan Ryder denen bu herif de geliyor. Bu herifin gelmesini istiyor muyuz? Orası ayrı konu. Ama Ryder denen herif geliyor. Bunun kokusunu ta bir mil... Evet, hadi onlara kendimizi tanıtalım. Ve G T A San Andreas üçüncü bölüme kaldığı yerden devam ediyoruz ve bu eve gireceğiz ve garip şeyler yapacağız. İşte bu eve giriyoruz ve Gerçekten garip şeylerin başlangıcı burada oluyor. Ve arkada gerçekten garip görüntüler oluyor. Muhtemelen burayı kesmeyeceğim çünkü montaj falan yapmıyorum. İşte arkadaki garip görüntülerle birlikte paylaşılmış G T A San Andreas üçüncü bölümü kavgalı ve dehşetli bir şekilde devam ediyor. İşte bu. Ballas denen bu herifleri güzel bir şekilde pataklayacağız. Çünkü onların mor donları onları gay ve yumuşak bir insan gibi gösteriyor. Yumuşak insan olmak ne de ne de ne de kötü bir hareket. Evet. Ne de aşağılayıcı bir hareket öyle. O da nedir öyle? Neden mor pantolon giyiyorsunuz öyle insancıklar sizi dercesine onları dövüyoruz. Ve G T A San Andreas üçüncü bölüm kaldığı yerden devam ediyor. Ve daha fazla G T A San Andreas üçüncü bölümler istiyorsanız kanala abone olun ve videoyu beğenin. İşte G T A San Andreas kaldığı yerden devam ediyor ve buradan çıkıp yanlış hatırlamıyor isem evimize gideceğiz. Evet, buradan bir araba bulsak çok daha iyi olurdu. Evet, bu otobüsü alacağım ve onunla gideceğiz. Bu küçük minibüsü alacağım ama alamadım. Sanırsam bu arabayı alacağım ve bu gördüğünüz çifti arabasından edeceğim ve kötücül bir şekilde kardeşim ya yani arkadaşım Ryder'ı da <laughs> Ryder'ı da güzel bir şekilde ezeceğim ve hayır, şaka yapıyorum, sadece kötücül bir şekilde bu çifti arabasından edeceğim ve Ryder kardeşimi yanıma alıp evime gideceğim. Ryder kardeşim ancak arabaya binmemeyi tercih ediyor. Sanırsam onu arabayla ezdiğim için bana biraz kızmış olabilir. Ancak ben bu insancıkları, bu garip insancıkları dövüp de arabaya yeniden bindiğim zaman Ryder kardeşim muhtemelen yanıma oturacaktı. Ancak ben bunları bilmeme rağmen G T A San Andreas üçüncü bölüm çekmeye devam ediyordum. Çünkü G T A San Andreas. Ve kaldığı yerden G T A San Andreas üçüncü bölüm devam ediyor. İşte bugün gördüğünüz gibi G T A San Andreas üçüncü bölüm oynuyoruz. Ve bugün bunu yapıyoruz çünkü neden olmasın. Ve burada gördüğünüz kırmızı imgeye geliyoruz. Aracımız gerçekten garip bir renkte güzel bir araba. Bu arabayı sevdim. Ve bu bölümü de bu şekilde geçiyoruz. Bu bölümleri bitirdiğimizde çıkan son ara sahneler neden bu kadar uzun ve geçilmez oluyorlar? Onları anlamış değilim ancak bölüm geçildi ve saygınlık artı kazandık. Ve işte burada görmüş olduğunuz bu yeşilli adamlar bizim yeşilli adamlarımız. Evet, biz birer, biz bir mafya, e, patron, çete babası gibiyiz ve bu çetelerde bizim adamımız gibiler gibi. Ama her neyse, buradan Minecraft, yok Minecraft değildi, G T A San Andreas üçüncü bölümünün geçilmiş ikinci bölümü ve fight'lı ve dehşetli ve kavgalı dövüşlü geçilmiş, e, Minecraft yok, e, G T A San Andreas üçüncü bölümünün ikinci, e, bölümü görevinin geçilmiş halinin kaydını yapmak için hazırız.
Ve G T A San Andreas üçüncü bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor ve G T A San Andreas üçüncü bölümünün içerisinde bulunan üçüncü görevi yapmak için yeniden Sweet kardeşimizin, Sweet Bonanza kardeşimizin yanına gidiyoruz ve bu görmüş olduğunuz kırmızı imgenin üzerine geliyoruz. Ve burada bütün ekiple birlikte Sweet Bonanza'nın arabasına biniyoruz ve buradan araçla gideceğiz ve gerçekten garip şeyler yaşanacak gibi görünüyor. Bütün ekip birlikte Sweet Bonanza'nın arabasındayız ve garip garip şeyler yaşanacak gerçekten de. Bunlar yaşanacak çünkü neden olmasın. Burada görmüş olduğunuz, bu, bu haritada görmüş olduğunuz sarı küçük kareciye doğru gidiyoruz. Bu karecikte muhtemelen garip garip şeyler yaşanacak. Ya da ben öyle sanıyorum. Burada bir araç kovalamacısı falan yaşanacak gibi mi falandı, yoksa ben öyle hatırlıyordum bilmiyordum ama elbette öyle yaşanacak. Ve Sweet Bonanza'nın aracıyla güzel bir kovalamaca yaşıyoruz ve bizim çete de bunlara silah doğrultuyor. Gerçekten çatışmalı ve maceralı bir oyun oluyor. Ve ben bu araçtan inip o aracın şoförünü araçtan indirip güzel bir şekilde onları pataklayabilir ve görevi hızlı bir şekilde geçebilirim. Ancak bunu yapmıyorum. Neden? Çünkü oyunu kurallara göre oynuyoruz. İşte bu gördüğünüz herifleri, bu gördüğünüz morlu herifleri siz neden böyle bir renkte araç kullanıyorsunuz diye yargılayarak kenarıya çekiyoruz ve araçlarını patlatıyoruz. İşte, işte bunu yapacağız. Burada biraz daha bekliyorum ve araçlarını patlat, bizimkiler bunun aracını patlatsın diye bekliyorum. Ve biraz daha bekleyeceğim. Ve biraz daha bekleyeceğim. Ve araçtan görmüş olduğunuz gibi dumanlar çıkmaya başladı. İşte gördüğünüz gibi bu heriflerin aracı yanmaya başladı. Sanırsam biz kaçsak iyi olacak. Onların aracı patladı ama bir adet kaçan arkadaş gördüm. O kaçan arkadaşı öldürmek için aracı üzerine sürüyorum ve araçtan inip sopamla o kaçan arkadaşı dövmeye başladım. Gördüğünüz gibi görevi tamamladık. Şimdi aracımıza biniyoruz ve tüm arkadaşları evlerine teker teker bırakıyoruz. Hayır, sadece Sweet Bonanza'nın evine gidiyoruz ve tüm arkadaşlar zaten teker teker kendi dağılıyor. Ama G T A San Andreas üçüncü bölümüyle hız kesmeden devam ed- ediyor ve devam etmeye devam edecek. Çünkü neden olmasın? Ve Sweet Bonanza'nın evine arabayı park ediyoruz. Ve yine geçilmeyen bir son sahne. Hayır, gerçekten de herkesi evine koyuyoruz. Sweet Bonanza'yı evine koyduk. Şimdi Ryder'ı evine koyacağız. Daha sonra Big Smoke'u eve koyacağız ve garip şeyler yaşanacak.
Hayır, gerçekten de Big Smoke'u eve koy diyormuş. Ryder'ı eve koymamızı falan istemiyormuş. Ben o yazıyı nasıl okumuş olabilirim acaba? Aklım almıyor. Gerçekten garip şeyler yaşanıyor bu oyunda. Bu oyun bana gerçekten gizemli, misterik şeyler yaşatıyor. Mystery. Ve işte Big Smoke'un evine geldik. İşte bu Toraman, işte bu şişman obez adam evine girmeyi başardı. Ve biz de bu görevi geçtiğimiz için iki yüz T L para kazandık. Ve gördüğünüz gibi G T A San Andreas'in üçüncü bölümünün üçüncü görevini başarıyla tamamlamayı başardık. Ve kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Ve bu oyun gerçekten mükemmel bir oyun. Şimdi evimize gideceğiz ve bu görevi de kaydedip bu bölümü burada bitireceğiz. Çünkü arkadaşlar, neden olmasın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar G T A San Andreas oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü neden olmasın arkadaşlar. Evet. Evimize giriyorum ve bu görevi kaydedeceğim. Evimize girdiğimizde gördüğünüz üzere telefonumuz çalmayı bir anda bıraktı. Çünkü evimize girdiğimizde gerçekten farklı bir evrene geçiş yapıyoruz. Zaten burada oyunu kaydettiğimiz anda oyunda bir anda altı saat geçtiğini görebiliyorsunuz. Acaba G T A San Andreas gerçekten de gizemli bir oyun mu? Gerçekten de bu oyunun içerisinde Illuminati bulunabilir mi? Ve bunun gibi daha çok gizem videoları için G T A San Andreas kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve G T A San Andreas'i burada üçüncü bölümüyle sonlandırmak için burada son kaydımızı yapıyoruz ve G T A San Andreas üçüncü bölüm sonlanmak üzere. Sonlanmadan önce birkaç konuşma ile bu videoyu sonlandırmak üzerenin biraz daha önceki kısmını sizlere canlandırmanın verdiği keyif ile birlikte bu videoyu sonlandıracağım ve görüşmek üzere.